Sevgili arkadaşlar, bu korona günlerinde size gözle ilgili bazı sorularınızı cevaplandıran videolar hazırlamayı planladım. Bu şekilde hem ben günlerimi daha iyi değerlendirmiş olurum hem de sizlere bazı bilgileri aktarmış olurum. Sorulardan bir tanesi ameliyatsız katarakt tedavisi var mıdır? Esasında kataraktın ameliyatsız tedavisi yoktur. Katarakt temelde ameliyatla tedavi edilen bir rahatsızlıktır. Bu soruyu farklı bir şekilde e, sormamız gerekirse e, her katarakt ameliyat, her katarakt ameliyat edilmeli midir diye sorulursa daha farklı cevap verilebilir. Gerçekten her kataraktın ameliyat edilmesine gerek yoktur. Katarakt herkeste olabilir. Kataraktın ameliyat edilmesi için ya da ameliyatlık olması için kişinin görmesini bozması lazım. Katarakt e, bir e, gözün merceğinin bir kenarında olabilir ve hastanın görmesini hiç rahatsız etmeyebilir. Ama muayenede doktor sizde katarakt var der ama siz gayet güzel görüyor olabilirsiniz. Bu durumda gayet tabii ameliyata gerek yok. Katarakt ameliyatı ancak katarakt hastanın görmesini bozduğunda yapılır. Bu da oldukça e, relatif bir durumdur. Yani e, aynı durumda olan iki kişiden birine ameliyata gerek var, diğerine ameliyata gerek yok denilebilir. Şöyle ki, diyelim ki katarakt bir kişinin görmesini işte yüzde altmışa yetmişe düşürmüş. Ve bu kişi evde oturan, belirli bir yaşın üzerinde fazla dışarıya çıkmayan, araba kullanmayan bir kişi ise ve kendisinin bir şikayeti yoksa biraz daha beklenebilir. Ama aynı, aynı görmeye sahip, çok daha genç, aktif çalışan, gece gündüz araba kullanan, iş hayatında olan bir kişi de bu katarakt rahatsızlık yapabilir. O durumda ameliyat olunması gerekir. Sonuç olarak kataraktın ameliyatsız bir tedavisi yoktur. Ancak her katarakta hemen katarakt ameliyatı yapılacak diye bir kural da yoktur.